Merhaba gençler. Malumunuz şu anda bütün dünya salgın hastalık koronavirüs yüzünden evlerinde kalmak zorunda. Doğru olan da bu. Bizim sokaklarımızda, evimizin önünde insanlığın varoluşuyla beraber kedilerin ve köpeklerin beraber yaşadığı alanlar, evcilleşmiş hayvanları unutmayalım. Bu zor zamanlarda günde en az bir sefer de olmak üzere gerek evde pişirdiğimiz yemekler, gerekse sakatatçıların, balıkçıların oradaki atıkları getirip evimizin, sokağımızın önündeki kedilere ve köpeklere verelim. Bu süreçte mümkün olduğu kadar evden çıkmamaya gayret edelim. Evimizde kalalım. Daha sağlıklı bir dünya için, daha insanlığın selameti için evimizde kalalım. Hayvanlarımızı da unutmayalım. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.